Ufuk Bayraktar kendini Ramiz Dayı sandı, mekan bastı, haraç istedi ve gözaltına alındı. Ezel dizisinde Ramiz Dayı'nın gençliği rolüyle hafızalara kazınan ünlü oyuncu Ufuk Bayraktar, haraç istediği iddia edilen restoranda "seni vuracağım" diyerek tehditler savurdu. İddialara göre Bayraktar, geçtiğimiz ay arkadaşlarıyla birlikte gittiği Beyoğlu'ndaki restorandan haftalık yirmi beş bin lira talep etti. Daha sonra mekana yeniden gelen oyuncu bu kez talebini on bin liraya düşürdü. Restoran sahibiyle Bayraktar arasında geçen konuşmalar ise kameraya yansıdı. Görüntülerde ünlü oyuncunun tehditkar sözleri dikkat çekerken durumun polise bildirilmesi üzerine Bayraktar gözaltına alındı.
Dedim haftalık dedim on bin lira verin. Çocuklar dedim yani hepsini WhatsApp grupları var bütün mahalle çocukları. Sizin yeğenleriniz. on bin lira dedi ben günde bir tabla silme parası. Atıyorum kafadan. Vermek zorunda değilsin, istemek zorunda değilsin.
Ha ben Ufukları tanıyorum.
Ben, ha, ben, ha, on, evet, evet, evet.
Ufukların ekibi de tanıyorum. Yıllardır biz mahalledeyiz yani.
Ben onlar para kazansın istediğim için söyledim.
Ama
Yağma, kasten yaralama, tehdit ve hakaret suçlamalarıyla adliyeye sevk edilen oyuncu, adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.